Evet, yani öğretmenlerin birçok sorunu varken, çocuklarımız okullarda aç ve susuzken, eğitime dair çözülmesi gereken birçok sorun varken Milli Eğitim Bakanı en son bir genelge yayınladı. Genelgede de en çok dikkat çeken maddelerden biri öğretmenlerin önlük giymesi ve önlük giymesine dayalı olarak rol model olması, öğretmenlerin mesleki itibarından söz ederek ifade ettiği bir maddeden bahsediyoruz. Peki bu önlük giymesinin altındaki sebep aslında ne? Bugün öğretmenler ekonomik yoksunlukları sebebiyle bir takım elbise alamazken, yılda iki ayakkabı alamazken, çocukların eğitim masrafını karşılayamazken, öğretmenleri önlük giydirerek rol model olacağını iddia eden Milli Eğitim Bakanlığı'nın aslında zihniyetinin altyapısında ne var? Şimdi daha dün bir Mesleki Teknik Anadolu Lisesi'ne bana gelen mesajda aynen ifade şu. Öğretmenlerin önlük ihtiyacı için önlük yapılmasını isteniyor okulda. Tek bir koşul var. Önlüğün boyu uzun olsun. Önlük genelgesinin zihniyetinin altyapısında o zaman da ifade etmiştik. Özellikle kadın öğretmenlerinin kıyafetine karışma düşüncesi olduğu da açıktır. Zaten Milli Eğitim Bakanlığı'nın Mesleki Teknik Anadolu Lisesi'ne önlük dikin ve bu önlüğün boyunun uzun olması, tek koşul olarak da bunu koyması bunun da çok net bir kanıtıdır. Bu şunu gösteriyor: atamayla, yer değiştirmeyle yetkili olan bir bakan yandaşlık kriterine göre atadığı idarecilere aslında bir alan açmıştır. Siz öğretmenlerinizin kıyafetine artık karışabilirsiniz. Öyle uygun görmediğiniz kıyafetlerde uyarın. Yani kadın öğretmenin eteğinin boyunu mu beğenmediniz? Giydiği pantolonu dar mı buldunuz? Üzerine önlük giy diye uyarabilirsiniz. Önünü açmıştır. Laiklikle karma eğitimle ilgili de kapıyı aralayan Milli Eğitim Bakanlığı'ydı. Bugün görüyoruz ki öğretmenlerin kıyafeti üzerinden de bu baskının kapısını aralayan yine Milli Eğitim Bakanlığı. Buradan uyarıyoruz. Hiç kimse öğretmenlerimizin, eğitim çalışanlarının ne düşüneceğine, ne konuşacağına, ne giyeceğine karar veremez. Öğretmenler zaten bu ülkenin aydın insanlarıdır. Eğer ekonomik koşulları yeterli olursa ne giyeceklerini çok çok da iyi bilirler. O nedenle buradaki genelgenin altyapısında yine kadın öğretmenlerimiz başta olmak üzere insanların kıyafetine karışmak olduğunda somut örneğini maalesef yaşıyoruz. Bu konuda Eğitim İş olarak tüm eğitim çalışanlarının yanındayız. Bu tür baskılara asla geçit vermeyeceğiz. Öğretmenlerimiz yanında olduğunu ilan ediyoruz. Bu genelgeyle de bir dayatma yapılamayacağını tüm arkadaşlarımızın bilmesini isteriz.